Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, bugün bir Şubat iki bin yirmi dört günlerden Perşembe. Ankara Genel Merkez'den Dikili'ye yeniden belediye başkanı olarak tayin edilen Adil Kırgöz, Cumhuriyet Halk Partisi binası hemen altındaki sokakta seçim startını başlattı.
Hadi abi. Öne doğru. Açık kuyruk var şey, köfteciye doğru. Merhaba arkadaşlar.
Değerli Cumhuriyet sevdalıları, aydınlığın, güzelliğin, hoşgörünün kenti Dikili'mizin çağdaş ve özgür insanları. iki bin dört iki bin yirmi dört yerel seçim sürecinde bugün itibariyle başlamış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Olmak üzere ilçe başkanımız Sayın Emre Kırlı'yı kürsüye davet ediyoruz.
Değerli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşunun yöneticileri, değerli yol arkadaşlarım, yoldaşlarım ve Dikili'mizin güzel insanları, bugünkü ziyaretiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir atasözüyle başlamak istiyorum. Ne ekersen onu biçersin. Dikili'de beş yıllık süreçte başarı hikayesi yazan, gecesini gündüzüne katıp örgütüyle uyumlu çalışan bir belediye başkanının partimizin en yetkili organlarınca tek aday olarak değerlendirilmesi ve otuz ilçede değişmeyen üç başkandan biri olması tesadüf değildir. Başta söylediğim atasözünün tam da karşılığı budur. Başkanıma sizlerin huzurunda tebrik ediyorum. Önümüzdeki beş yıl içinde kendisine yürekten başarılar diliyorum. Aday adayı tanıtım toplantılarında şunu söylemiştim arkadaşlar. Tüm aday adayı olmuş arkadaşlarımız ile adayımız belirlendikten sonra ilçemizi yeni dönemde yönetecek kadrolara hep birlikte sahip çıkmaya, partimizin arkasında bir ve beraber olmaya davet etmiştim.
İşte arkadaşlar o gün bugündür. Rakibimizin kimin kim olduğu bilinci içerisinde baba evine, mücadeleye ve dayanışmaya sizleri davet ediyorum. Verip bu seçimlerde çıtayı daha yürek, daha yukarı, yukarılara taşıyacağımıza inanıyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum.
Hizmetlerle Dikilimizin çehresini değiştiren, sorunlarını çözen, modern, çağdaş bir kent seviyesine ulaşmamızı sağlayan ve bugün Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in parti meclisimizin takdiri, Dikili halkının büyük desteğiyle birlikte Dikili diyerek ilçe örgütümüzle yola çıkan Adil Kırgöz Başkanımızı büyük alkışlarla kürsüye davet ediyoruz.
Güzel Dikilimizin güzel insanları, Dikili sevdalıları, değerli yol arkadaşlarım, kıymetli hemşerilerim, değerli komşularım, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bizi bugün de bu sıcaklıkla, samimiyetle, güvenle karşıladığınız için hepinize şükranlarımı sunuyor, teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Dostlar, hepinizin bildiği gibi yirmi dokuz Ocak Pazartesi günü partimizin en üst karar organları olan M Y K ve parti meclisimizde yeni dönem için tekrar aday olarak layık görüldüm ve görevlendirildim. Öncelikle beni bu göreve tekrar layık gör- gören Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel başta olmak üzere M Y K üyelerimize, parti meclisi üyelerimize ve bu süreçte bizlere hep destek olan il, ilçe örgütümüze ve hepsinden kıymetlisi desteğini her zaman arkamda hissettiğim saygıdeğer Dikili halkına şükranlarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum. Geçen dönem olduğu gibi yeni dönemde de Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Kurtuluş'un Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi şemsiyesi altında ama tüm Dikili'yi kucaklayan bir anlayışla yeni dönemde de sizlerden yetki istiyorum.
Geçen beş yılda parti rozetimizi çıkartıp herkesin başkanı olduysak, yeni dönemde de herkesin başkanı olmaya, Dikili İttifakı'nın ortak adayı olarak, ortak başkanı olarak görev yapmaya sizlerden yetki istiyorum. Dikili'nin çıkarları, çıkarlarını düşünen herkesi yanımızda, arkamızda görmeye devam etmek istiyorum. Beş yıl boyunca neler yaptık, neler ettik hepiniz biliyorsunuz. Gecemizi gündüzümüze kattık, hep çalıştık, hep ürettik. Farkında mısınız bilmiyorum, hiç kimseyle bir polemiğe girmedik. Ve bundan sonra da girmeyeceğiz. Çünkü Dikili'de yapacak çok işimiz var. Biz tamamen işimize odaklandık. Yine odaklanmaya devam ediyoruz. Dikili için çalışmaya, üretmeye, bugün bu kente değer katmaya hep birlikte devam edeceğiz. Önümüzde iki ay gibi bir seçim çalışma süremiz var. Bu dönem ustalık dönemimiz. İyi hazırlandık. Gerçekten çok güzel bir seçim kampanyası hazırladık. Çok güzel açık hava toplantıları yapacağız. Şiirler okuyacağız, şarkılar söyleyeceğiz, halaylar çekeceğiz ve hep birlikte bir olmaya, birlik olmaya devam edeceğiz. Eskiden olduğu gibi yeni dönemde de Cumhuriyet değerlerini sözde değil, özde benimsemiş, Atatürk ilke ve devrimlerini rehber edinmiş bir anlayışla Dikili için gece gündüz çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. Değerli dostlarım, güçlü bir ses istiyorum. Bu yolculukta bizimle olmaya var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Yolumuz açık, yolumuz aydınlık olsun. Her şey herkesin gönlünce olsun. Sağ olun, var olun. Değerli dostlar, Dikili halkının gücünü göstermek anlamında şimdi bugün buradan şöyle hep birlikte yürüyeceğiz. Adnan Menderes Caddesi'nde bir esnafımıza, hemşerilerimize merhaba deyip çok kısa bir turla bugünümüzü taçlandırmış, sonlandırmış olacağız. Yeni toplantılarda buluşmak üzere. Hepinize tekrar bu sıcaklığınız, bu samimiyetiniz, bu güveniniz için çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kimse kim ne der ya, boş ver. Olsun be ya. Olsun, aday olsun.